Gel pis pis, bedavaya sevgi olmaz. Gel al pis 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 pis. Al mama. Ee, sen o kadınlara gidersen kaçırırsın. Pis pis pis. Ee, kaçırırsın al mamaya. Bedava seviyorlar. İyi bak iyi. Mama verecektim bak. Pis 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 pis. Pis pis pis. Al. Ee, al pis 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 pis. Al. Bedavaya seviyorlar. Al. Al ya. Hmm. İki saat bedavaya sevdiler. Hmm. Bravo götür. Hmm. Aferin. Olay bu. Anladın mı? Hmm. Aferin götür. Aynen, bedavaya bizde iş yok. Bravo. Biz icraat adamıyız aynen. Ha. Bravo size. Götür. Bak olay bu. Bravo götür. Aynen. Hadi bakalım. Bravo. Evet.